İftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Efendim hayırlı akşamlar.
Biz isterseniz hızlı teslim alacağız. Ondan sonra
Hangisinin aklınıza gelirse gelsin.
Ama artık kontrol seviyesine gitmemiz lazım. İnşallah güzel bir gelişme.
Ramazan birlikteliktir. Ramazan dostluktur.
Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli üretenler, sevgili hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Katma değer yaratarak daha çok istihdam yaratılır, kendilerini büyütemedikleri için mesleğinizi severseniz
Sefalar getirdiniz efendim. Sağ olun.
Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Rehber olarak gönderdiğin peygamberlere, bahusus sevgili peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, ehli beytine selatü selam ve tahiyyatü ikram olsun. Allah'ım bizleri sen yarattın, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, İslam nimetiyle donattın, Habibin Muhammed Mustafa'ya ümmet eyledin. Şu mübarek Ramazan'a kavuştursun. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Bu iftar vesilesiyle bir araya geldik. Boynumuzu büktük, ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bilerek bilmeyerek yaptığımız kusur ve günahlarımızı affeyle. Bizleri Ramazan ayına ulaştırdığın gibi sağlık ve sıhhatle Ramazan bayramına da ulaştır inşallah. Bu mübarek vakitte ve bu alanı dolduran, el açıp niyazda bulunan ve dualarımıza amin diyen tüm kardeşlerimizi de affeyle ya Rabbi. Bedenlerimizi buluşturduğun gibi kalplerimizi ve ruhlarımızı da buluştur. Allah'ım bizleri zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, acıları bir kardeşler topluluğu eyle ya Rabbi. Amin.
Annem biraz rahatsız.